Merhaba güzel ruhlar, ruh rehberine hoş geldiniz. Spiritüel simya videonuzdur bu. Eğer diğer videoları izlediyseniz artık bardağa da video içeriğine de hakimsinizdir. Eğer izlemediyseniz birinci videoya özellikle geri dönmenizi öneririm. Ufak bir hatırlatma yapayım yine de ilk kez izleyenler için. Bu çok güzel bir niyet suyudur. Niyet bardağı olarak buradadır. Şimdi de şu anın içerisinde geleceğimizi, kendi alın yazımızı çizdiğimizi ve kaderimizi şekillendirdiğimizi anlatmak için burada ve bu su güzel niyetler yapabilmemiz için burada ama özellikle bir niyet için burada. O niyet bütün için var. Bu bardak da bütün için var ve tüm niyetlerde bütünün en yüksek hayrı için yapılmakta aslında. Bütün birdir. O yüzden ben sizler adına da içmiş oluyorum bu suyu ve buradaki o niyeti yaparken ben derken aslında hepimizin birliğini anlatmaya çalışıyorum ve biz bilincini anlatmaya çalışıyorum ve o nedenle bu niyetler burada yapılıyor. Bu videoda baş köşede duruyor bu bardak. Şu anın içerisinde yaptıklarımız geçmişte yaptıklarımızdan daha güçlü. Şu anın içerisinde yepyeni bir bilinç ortaya çıkarıyoruz. O yüzden şu an geçmişten daha kuvvetli bir biçimde karmamızda etki etmekte. Bunu görebilmeliyiz. Şu anın içerisinde her adımda, her dakika, her saniye yaptığımız her davranışla, düşündüğümüz her şeyle, sözlerimizle, hislerimizle, davranışlarımızla bu güzel enerjileri yeniden biçimlendiriyoruz ve yenilerini de yaratmaya devam ediyoruz. Karma her an tekrar ve tekrar anın içerisinde oluşmakta. O yüzden bu su burada ve özellikle sabit olan niyetimizi yaparak başlamak isterim. İlahi duygu, düşünce, söz, his ve davranışlar yaratmaya niyet ediyorum. Bütünün en yüksek hayrına olacak şekilde bu niyet mucizevi etkileri bu suya akıtıyor ve şimdi bir mucize doğuyor ve bu mucize tüm bilincimizde, hücrelerimizde, enerjimizde yer alıyor. Bu suyla birlikte bu güzel mucizevi değişimi, dönüşümü, şükrü, merhameti, koşulsuz sevgiyi içeriye, kendi varlığımıza kabul ediyoruz. Sevgiyle bu lütfu varlığımızda işlemiş oluyoruz, hücrelerimizde özümsemiş oluyoruz. Bu niyetle bu güzel sudan ben de izninizle bir yudum alarak hemen kartın yorumuna geçiyorum.
Evet, bakın güzel kartımız çöl vizyon arayışı diyor. Çöl vizyon arayışı kartı burada bu videoda bazılarınızın gerçekten enerjisinin pozitiften daha yoğun bir biçimde negatife doğru çekilmekte olduğunu ve enerjinizi çok yoğun biçimde çürüttüğünüzü anlatıyor. Ve bu video kimin videosuysa ona gelen mesaj bu: lütfen enerjini çürütme. Lütfen kendini içeride düğümleme. Enerjini yokluk ve yoksunluk bilincine doğru çekme. Çünkü buna hiç ihtiyaç yok. Çünkü ihtiyacın olan şey sana sistem tarafından zaten sunulmakta. Bunu görebilmek için, doğru arayışı hayata katabilmek için o yoksunluk bilincini aşman gerekiyor. Yoksunluk, yokluk, eksiklik bilincini şifalandırmaya niyet et. Sonsuz bilgeliğin, sonsuz sevginin, şefkatin, sonsuz lütufların ve bu boyutta kaynağın bizlere verdiği ilahi hediyelerin varlığınıza akmasına niyet edebilirsiniz. Onu bu suya kodlayabilirsiniz. Sizin içeceğiniz suya elbette. Lütfen sizler de bana eşlik edin. Bardağınızı, suyunuzu alarak bu süreçte kendi niyetlerinizi yapın. Söylediğim gibi daha önceki videolarda da bu niyetlere de katılabilirsiniz. Sabit niyetimizi yapabilirsiniz. Onun dışında kendi bireysel niyetlerinizi tamamen yapabilirsiniz. Ama önemli olan bütün en yüksek hayrına olanı istemek ve böylece varlığınızın daha verimli şekilde bu enerjileri işleyebilmesine yardımcı olmaktır. Çünkü o zaman bir yasasıyla daha yüksek bir titreşimle bu niyetleri yapmış olursunuz. Niyetin de niyetini gerçekleştirmiş olursunuz bir nevi. İşte bu kart bunu anlatmakta zaten. Kendi varlığınızdaki o yokluk, yoksunluk, eksiklik, tükenmişlik bilincini aşmak için kendinizi açtığınızda sistem size daha rahat ulaşabilecek. Sistemin mucizeleri, lütfu size daha rahat ulaşabilecek diyor. Umarım bu mesaj en yüksek hayrı olacak şekilde sahibini bulur. Sistem bunu her zamanki gibi kusursuz bir şekilde organize edecektir. Bu mesajın yolculuğunuzda size yardımcı olmasını dilerim. İzlediğiniz için teşekkürler. Koşulsuz sevgi ve bilgeliğin ruhunuzu yüceltmesi dileğiyle. Hoşça kalın.